Fransa'nın Atlantik kıyısında Biarritz diye bir yerinde kaldık. Bir bölgesinde Biarritz.
Yarın.
Deniz kenarı, okyanus kenarı daha doğrusu.
Şurayı göstereyim.
Evet, gece kaldığımız yer böyle.
Plaj voleybol.
Bordeaux'dayız. Geldik. 2,5 saatlik yolun sonunda buraya ulaştık. Keyifli bir şehir. Öyle görünüyor. Bordeaux'u gezdik, gördük, beğendik. Akşam üstü oldu artık. Akşam 6'yı geçiyor saat. Şimdi yola çıkıyoruz eve doğru.
Hadi.
Eve dönüş yolundayız artık. Keyifli bir turdu bizim için. Umarız siz de izlerken keyif almışsınızdır.
Ya günaydın.
Günaydın.
Ekim günaydın oğlum. <laughs>
<laughs> Fransa'nın Atlantik kıyısında Biarritz diye bir yerinde kaldık. Bir bölgesinde Biarritz.
Yarın.
Deniz kenarı, okyanus kenarı daha doğrusu.
Şurayı göstereyim.
Evet, gece kaldığımız yer böyle.
Plaj voleybolu yapıyorlar falan.
Güzeldi yani okyanus esintisiyle uyuduk diyeyim.
Şöyle arabayı da göstereyim.
Gece gece serindi.
Burada yatıyoruz işte, değil mi?
Evet.
Bizim arabanın arkası böyle.
Aynen öyle. Bu yorganımızı söyleyelim.
Bunlar Decathlon'dan aldık.
Tulum aslında Decathlon'dan aldığımız tulumlar -5 dereceye kadar çok sıcak tutuyor. Yani kaldığımız çoğu yerde akşamları, geceleri biraz hafifçe serin oluyor. Öyle durumlar için çok ideal gerçekten. Bu olduğu zaman hemen hemen hiç üşümüyoruz diyebilirim.
Yani yaz aylarında gittiğimizde ihtiyaç olmuyor.
Yazın biraz fazla oluyor.
Bazen götürmediğimiz oldu.
Evet.
Mesela İtalya'ya götürmemiştik.
Bazen bir tane, bundan iki tane var, bir tane götürüyoruz.
Hı-hı.
Yanına başka küçük daha ince bir şey götürüyoruz çok sıcakta seyahat ediyorsak.
Böyle şeyde çarşaflı sert güzel bir şey.
Evet, yatağımız bu. Şunlar,
Evet, onlar da önemli bak. Şuradan göstereyim hatta ben.
evet, bunlar bayağı bizim için koruyucu.
Termomat denilen şey, camları kapatıyoruz böyle.
Camları kapatmaya yarıyor. Perdelerimiz var ama bunlar ısı, yani sadece soğuk olarak düşünmeyin, sıcağı da geçirmiyor.
Evet.
Mesela bugün arabaya güneş vuruyor. Normalde çok sıcak olur. Ama bunlar olduğu için içerideki hava çok stabil kalıyor.
Evet.
Hiç ısınmıyor.
Evet.
Yani serin serin içeride de yatmanızı sağlıyor.
Aynen öyle. Bir de şeyi de tamamen de karanlık oluyor yani.
Bak orada ön camda da görünüyor. Ön camda da büyüğü var. Tabii.
Çünkü bazen çok hani hızlı bir şekilde erken bir saatte güneş ışığı vuruyor oluyor.
Hı hı.
Öyle durumlarda biz hiç fark etmiyoruz, hiç de rahatsız olmuyoruz.
Evet. Evet, dolabımız, ocağımız hep bilinen şeyler zaten.
Evet.
Bunlar küçük gazlı ocak.
Evet, bunları zaten göstermiştik.
Butan gazı. Zaten göstermiştik. Dolabımız yeni almıştık onu.
Buzdolabımız.
Eksi 20'ye kadar çalışıyor şeyle birlikte.
Evet, şimdi biraz şarap doldurduk içine.
Biraz şarap aldık. İspanya'dan aldık. Şimdi Fransa'dan da alırız.
Aynen.
Biraz şarapçı mıyız neyiz? Hediye ama.
Hediye, çoğu hediye canım.
Şöyle hediye. Biz bir tanesini içeriz.
Kendimize bir tane aldık.
<laughs> Hepsini içmeyiz.
Belki Bordeaux'dan da bir tane alırız.
Evet. Belki koltuklar dönüyor. İki koltuğu da döndürebiliyoruz. Orası da bizim salonumuz gibi oluyor. Yüz yıkama veya hani ihtiyaçlarımız olduğu zaman burada suyumuz var. Bu koltuklar bakın dönüyor. İkisi de dönüyor. Biz şimdi bugün birini döndürdük ama ikisi de dönüyor. Burası bu da geriye doğru gelebiliyor. O zaman burası bizim salonumuz gibi oluyor. Yani ferah bir atmosfer. Ekim zaten böyle dik durabiliyor. Dışarıya doğru şöyle bir manzaramız var. <laughs> Güzel. Değil mi oğlum? Güzel bence.
Evet.
Şöyle arka tarafta deniz, kumsal. Bu tarafta ben de yatayım şöyle biraz. Oh.
Yapayım da.
Evet, arabamızın şeyi.
Keyfe bak.
Ayşim.
Hı.
Böyle işte deniz güzel görünüyor.
Evet. Böyle bir yerde uyanmak keyifli tabii ki.
Evet ya.
Sabah güne böyle manzarayla başlamak.
Şimdi püfür püfür esiyor.
Değil mi anneciğim?
Enerji alıyorsun gerçekten böyle deniz, kum, insanlar plaj voleybolu oynuyorlar orada.
Evet.
Şu köşede bakın.
Evet.
Ucuna kadar <laughs> böyle yatıyoruz biz.
<laughs>
Şöyle
Aynen.
ayakkabılarım var, fazla şey yapmıyorum ama benim 1.78 1.80 de
Evet. Ekim genelde benim üstümde oluyor, babasının değil.
yani benim bu tarafta da pay açabiliyorsunuz. Yani 1.80 boyundaki bir insan çok rahat yatıyor. Hatta 1.90'a kadar çıkar yani.
Tabii.
Böyle biz de yatıyoruz oğlumla. Oğlum da benim üstüme yatıyor.
<laughs> Yoldayız yine. Bordeaux'a doğru ilerliyoruz. 48 kilometre sonra Bordeaux'da olacağız.
Biarritz.
Biarritz. Keyifli bir yer yani, böyle tatlı tatlı yazlıkların olduğu hoş bir mekan. Biz gece vardık oraya. Gece sadece merkez kısmını gördük ve küçük bir yazlık mekan diye düşündük. Sabah farkına vardık ki aslında bayağı bir şehirmiş yani, o denizin kenarın değil arka tarafları da üst tarafları da varmış.
Arka tarafları.
Sörfçüler çok vardı. Yani sörfçülerin herhalde sevdiği popüler mekanlardan bir tanesi. Atlas Okyanusu'nun kıyısında.
Biskay Denizi yazıyor. Biskay Körfezi de olabiliyor.
Evet.
Bayağı rüzgarlı, dalgalı.
Bayağı rüzgarlıydı. Aynen.
Kışın bayağı bayağı oluyormuş. Kışın ben şimdi biz yazın gittiğimiz için o kadar dalga yoktu.
Hmm,
Yine baş yoktu ama kışın bayağı dev dalgalar oluyormuş.
öyle mi? Hı hı. Evet, yani suda, okyanusta sadece neredeyse sörfçü vardı. <laughs> Normalde yüzen kimse yoktu, böyle güzel sörf kıyafetleriyle sörf yapıyorlardı. Şimdi Bordeaux'a doğru devam ediyoruz.
Eve dönüş yolumuzdaki herhalde son durak olacak.
Evet, Bordeaux'dan sonra belki Dijon olursa, olmazsa ev.
Almanya.
Evet. Fransa sınırını gece geçtiğimiz için çekip gösteremedik. Ama dün gece İspanya'yla vedalaştık. Bakalım artık ne zaman tekrar gitmek kısmet olur bakalım.
Bordeaux'dayız. Geldik. 2,5 saatlik yolun sonunda buraya ulaştık. Keyifli bir şehir. Öyle görünüyor. Havalar gayet iyi şu anda burada, hava sıcaklığı. Kalabalık da görünüyor. Değil mi? Yani İspanya'dan sonra yine bir tık tenha İspanya'ya göre sokaklar. Ama yine de sokaklarda insan var. Bakalım nasıl bir yer. Meydana doğru yürüyeceğiz şimdi. Bir şarap alışverişimiz olacak sonrasında. Akşama kadar buradayız. Buradan da kuvvetle muhtemel ev.
O yüzden tadını çıkartacağız birazcık daha.
Aynen. Aynen.
Akşama kadar. O zaman hadi bir gezelim.
Biz bir bakalım Bordeaux'ya.
Biraz Bordeaux'u dolaştık. Merkezden Bordeaux Katedrali'ne kadar.
Alışveriş caddesi vardı. En çok orayı gezdik.
Evet, alışveriş caddesi üstünden katedrale kadar geldik. İçeriye girdik. Çok etkileyici bir katedral. Ben çok çok beğendim. Bayağı büyük. Şimdi belki bir küçük mola veririz. Şehir genel olarak çok güzel. Biz şu anda eski kısmındayız muhtemelen.
İç tarafta da var. Asıl yerler oralar. Oralara gitmedik biz.
Evet, oralara da gideceğiz şimdi.
Parlament meydanı falan var.
Evet. Güzel bir şehir, eski bir şehir.
Parlamento meydanı galiba.
Belli oluyor. Keyifli bir şehir. Yani biz 6'ya kadar kalırız diye düşündük ama daha uzun kalınmayı hak eden bir şehir bence.
Hı? Yansıtma havuzu. Ha, bu parlamento binası. Parlamento meydanı diye geçiyor şu bölüm. Ya da şurası değil mi? Aynen. Güzel bir şehir.
Ne kadar yansıyor ben anlayamadım. Kameradan çok belli olmuyor ama yansıyor herhalde ya.
Şimdi şey olduğu için böyle hafif rüzgarlı olduğu için şu anda çok yansımıyor bence.
Kocaman. Bir de güneş terste galiba, ondan dolayı.
Evet ama
Biraz önce su yoktu burada.
oo,
Su basıyorlar. Belli aralıklarla su noktalar var ya, ortada su çıkan yerler.
öyle mi? Aha. Aha.
Belli oluyor bak zaten. Belki şu tarafa doğru yansımalar falan yok da işte.
Ben izlediğim başka videolarda yansıma gördüm ama şimdi hafif rüzgarlı olduğu için yansımıyor. Yani başka videolarda güzel bir yansıma gördüm.
Arkada da dev. Ren Nehri mi burası? Garonne Nehri'ymiş burası.
Garona Nehri.
Bayağı böyle çamur gibi akıyor değil mi?
Hmm. Evet, evet, evet.
Biraz getiriyor yani.
Olabilir. Ben Bordeaux'u beğendim. Yani hem eski tarihi bir şehir hem de bir şehir. Yani canlı insanlar var, sokaklar dolu. Böyle yerleri seviyorum. Yani hem bir atmosferi var ama aynı zamanda müze gibi değil. Yani hani o canlı şehir havası da var. Bence ikisinin çok iyi bir kombinasyonu Bordeaux. Bir şey varmış, Bordeaux Üniversitesi varmış. Onun önünden geçtik. Eczacılık Fakültesinin.
Bilmem. Burada öğrenci olmak keyifli olurdu.
Şeye gidelim mi? Baby Luna Park vardı.
Şurada.
Dönme dolap var bir tane.
Dönme dolap var.
Oraya gidelim bir bakalım. Şurada da Serpişen Kilisesi var ama orası uzak, oraya kadar gidemeyiz.
Aha.
Değil mi?
Evet.
Gidilmez değil mi? O zaman şu dönme dolaba doğru gidip orada bir de meydan var. Oraya da bakalım.
Tamam. Hadi bakalım.
Ekim, dönme dolaba gidelim mi büyük?
Evet, çok istiyorum.
Nereye gidelim?
O dönme dolaba.
Hadi bakalım.
Ben de bu kiliseden bir tane harita aldım.
Aa, ne anlatıyor?
Bilemedim ama bu nehre deldi.
Evet. Belki bu turistik yerleri gösteriyordur.
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Bak şurada bir bisiklet var.
Evet.
O da belki buranındır, oralardır.
Evet. Hadi gidelim o zaman.
Evet.
Devam.
Dönme dolapta da çekeriz.
Evet.
Asaları da.
Binecek mi?
Evet.
Bordeaux'u gezdik, gördük, beğendik. Akşam üstü oldu artık. Akşam 6'yı geçiyor saat. Luna Parkı'nı da gezdik. Tam açılmamıştı bütün reyonlar ama yine de bir sürü şeyi gördük.
Ya büyükler için olan o atraksiyonlar vardı.
Evet.
Onları da yemedi açıkçası <laughs> benim.
<laughs>
Ben binemem ona. Ona binersem kusa kusa dolaşırım yani. Bir de çıkıp da araba kullanamam bir de ya.
Ben de.
Ben ufacık şeye biniyorum.
İmkanı yok.
2 gün sonra başım dönüyor ya. Ben binemem öyle şeylere.
Çok çok fena bir şey yani gerçekten.
Baş dönmesiyle hastane.
Böyle izlerken ben korktum insanların yerine.
Evet, fazla.
Evet. Şimdi yola çıkıyoruz eve doğru.
Hadi.
Eve dönüş yolundayız artık.
Akşam yemeğimizi yiyelim. Sonra da bir yerde konaklayacağız.
Evet.
Daha yol daha çok. Yolumuz çok.
Yani bir iki saat yol yapıp ondan sonra duracağız bir yerde, uyuyacağız muhtemelen yani.
1000 kilometre yolumuz var yani.
Değil mi? 1000 kilometre yol var.
Evet. Hadi o zaman. Gidelim biz. Yolumuz çok uzun.
Hadi bakalım. İşte yoldayız. Kapanış yapalım dedik. Bu turu da böylece kapatalım. Yani bizim yolumuz devam ediyor tabii, biz yolu hemen öyle kapatamıyoruz ama şu anda 482 kilometre var eve.
Evet. Yok.
Keyifli bir turdu bizim için. Umarız siz de izlerken keyif almışsınızdır. Birilerine faydası olmuştur, birileri eğlenmiştir izlerken. Yeni turlarda görüşmek üzere diyelim. Yeni rotalarda, yeni yollarda, değil mi?
Evet.
Abone olun, yorum <laughs> yazmayı unutmayın.
En sonunda abone olun, yorum yazın, paylaşın.
Evet.
Yani beğendiyseniz tabii, beğenmediyseniz yapacak bir şey yok.
Ve gezin.
Veya tavsiyeleriniz varsa onlara göre kendi videolarımızın şeklini değiştirebiliriz tabii.
Aynen.
Hadi bakalım.
Eleştiri varsa onları da yazın.
Bu yolculuğun da sonunda.
Bol bol gezin.